Esselamun Alyeküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugün Gençlik Rehberi'nin kalan bölümünün devamını çekmekteyim. Hepinize hayırlı seyirler dilerim. İyi seyirler. Sağ, yani mazi olan geçmiş zamana bakıp teselli ararken bana mazi, pederimin ve ecdadımın ve nevimin bir mezar ekberi suretinde göründü, teselli yerine vahşet verdi. Sol tarafım olan istikbale derman ararken baktım. Gördüm ki benim ve emsalimin ve nesli atinin büyük ve karanlıklı bir kabri suretinde göründü, ünsiyet yerine dehşet verdi. Sağ ile soldan tevahhuş edip hazır günüme baktım. O gafletli ve tarihvari nazarıma o hazır gün, yarım ölmekte ve hareket-i mezbuhanedeki ızdırap çeken cismimin cenazesini taşıyan bir tabut suretinde göründü. Sonra bu cihetten dahi meyus olunca başımı kaldırıp ömrümün ağacının başına baktım. Gördüm ki o ağacın tek bir meyvesi var. O da benim cenazemdir. O ağaç üstünde duruyor. Bana bakıyor. O cihetten dahi tevahhuş edip başımı aşağıya eğdim. O ömür ağacının aşağısına, köküne baktım. Gördüm ki o aşağıda olan toprak, kemiklerimin toprağıyla mebde-i hilkatimin toprağı birbirine karışmış bir surette ayaklar altında çiğneniyor gördüm. O da derman değil, belki derdime dert kattı. Sonra mecburiyetle arkama baktım, gördüm ki esassız, fani olan dünya, hiçlik derelerinde ve yokluk zulümatında yuvarlanıp gidiyor. Derdime merhem ararken zehir ilave etti. O cihette dahi hayır görmediğimden ön tarafıma baktım. İleriye nazarımı gönderdim. Gördüm ki kabir kapısı tam yolumun üstünde açık görünüp ağzını açmış bana bakıyor. Onun arkasında ebed tarafına giden cadde ve o caddede giden kafileler uzaktan uzağa nazara çarpıyor. Ve bu altı cihetten gelen dehşetlere karşı bana noktayı istinad ve silahı müdafaa olacak cüz'i bir cüz'i ihtiyariden başka bir şey elimde yok. O hadsiz ada ve hesapsız muzur şeylere karşı tek bir silahı insani olan o cüz'i ihtiyari hem nakıs, hem kısa, hem aciz, hem icatsız olduğundan kespten başka bir şey elinden gelmez. Ne geçmiş zamana geçebilir, ta ondan bana gelen hüzünleri sustursun ve ne de istikbale hulul edebilir. Ta ondan gelen korkuları men etsin. Geçmiş ve geleceklere ait emellerime ve elemlerime faidesi olmadığını gördüm. Bu altı cihetten gelen dehşet ve vahşet ve karanlık ve meyusiyet içinde çırpındığım hengamda birden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın semasında parlayan iman nurları imdada yetişti.
O altı ciheti o kadar tenvir edip ışıklandırdı ki, gördüğüm o vahşetler, o karanlıklar yüz derece tezauf etse idi, yine o nur onlara karşı kafi ve vafi idi. Bütün o dehşetleri birer birer teselliye ve o vahşetleri birer birer ünsiyete çevirdi. Şöyle ki, İman, o vahşetli geçmiş zamanın mezarı ekber suretini yırtıp, ünsiyetli bir meclis-i münevver ve bir mecmu ahbap olduğunu bi'aynel yakin, bir hakkal yakin gösterdi. Hem iman, bir kabri ekber suretinde nazarı gaflete görünen gelecek zamanı, sevimli saadet saraylarında bir ziyafet-i rahmaniye meclisi suretinde bilmel yakin gösterdi. Hem iman, nazarı gaflete bir tabut vaziyetinde görünen hazır zamanı ve o hazır günün tabutiyet şeklini kırıp, o hazır gün uhrevi bir ticaretgah dükkanı ve şaşalı bir misafirhane-i rahmani suretinde bil müşahede gösterdi. Hem iman, nazar gafletle ömür ağacının başında cenaze şeklinde görünen, tek meyvesi cenaze olmadığını, belki ebedi bir hayata mazhar ve ebedi bir saadete namzet olan ruhumun eskimiş yuvasından yıldızlarda gezmek için çıktığını bilmel yakin gösterdi. Hem iman, kemiklerimle mebde-i hilkatimin toprağı ayak altında ehemmiyetsiz mahvolmuş kemikler olmadığını, belki o toprak rahmet kapısı ve cennet salonunun bir perdesi olduğunu sırrı iman ile gösterdi. Hem iman, nazar gafletle arkamda, hiçlikte, yokluk karanlığında yuvarlanan dünyanın vaziyetini sırrı Kur'an ile gösterdi ki, o zahiri zulümatta yuvarlanan dünya ise vazifesi bitmiş, manasını ifade etmiş, neticelerini kendine bedel vücutta bırakmış bir kısım mektubat-ı samedaniye ve sahaif-i nukuş-ı sübhaniye olduğunu gösterdi. Dünyanın mahiyeti ne olduğunu bilmel yakin bildirdi. Hem iman, ileride gözünü açıp bana bakan kabri ve kabrin arkasında ebede giden caddeyi nuru Kur'an ile gösterdi ki, o kabir kuyu kapısı değil, belki alem-i nurun kapısıdır. Ve o yol ise hiçliğe ve ademistanı değil, belki vücuda, Nuristan'a ve saadet-i ebediyeye giden yol olduğunu tam kanaat verecek bir derecede gösterdiğinden, dertlerime hem derman hem merhem oldu. Hem iman, o elinde pek cüz'i bir kesp bulunan cüz'i bir cüz'i ihtiyari yerine, o hadsiz düşman ve zulmetlere karşı gayrı mütenahi bir kudrete istinat etmek ve hadsiz bir rahmete intisap etmek için o cüz'i ihtiyarinin eline bir vesika veriyor. Belki de iman o cüz'i ihtiyarinin elinde bir vesika oluyor.
Hem o cüz'i ihtiyari olan silahı isani gerçi zatında hem kısa hem aciz hem noksandır. Fakat nasıl ki bir asker cüz'i kuvvetini devlet hesabına istimal ettiği vakit binler derece kuvvetinden fazla işler görür. Öyle de sırrı imanla o cüz'i cüz-i ihtiyari Cenab-ı Hak namına onun yolunda istimal edilse beş yüz sene genişliğinde bir cenneti dahi kazanabilir. Hem iman, geçmiş ve gelecek zamana nüfuz edemeyen o cüz'i ihtiyarinin dizginini cismin elinden alıp kalbe ve ruha teslim eder. Ruh ve kalbin daire-i hayatı ise cisim gibi hazır zamana münhasır olmadığından pek çok seneler maziden, pek çok seneler istikbalden daire-i hayatına dahil olduğundan o cüz'i ihtiyari cüziyetten çıkıp külliyet kesbeder. Zamanı mazinin en derin derelerine kuvveti iman ile girebildiği ve hüzünlerin zulmetlerini def edebildiği gibi nuru iman ile istikbalin en uzak dağlarına kadar çıkar, korkuları izale eder. İşte ey benim gibi ihtiyarlık zahmetini çeken ihtiyar ve hemşire ihtiyareler. Madem elhamdülillah biz ehli imanız ve madem imanda bu kadar nurlu, lezzetli, sevimli, şirin defineler var ve madem ihtiyarlığımız bizi bu definenin içine daha ziyade sevk ediyor. Elbette imanlı ihtiyarlıktan şekva değil, belki binler teşekkür etmeliyiz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.